Rüyanda uçtuğunu mu gördün? Bu sıkıntılardan kurtulacağın ve ferahlığa ulaşacağın anlamına gelir. Maddi kazanç elde edebilir veya spiritüel anlamda büyük bir dönüşüm yaşayabilirsin. Uçarken kanatlarını kullandıysan kendini gerçekleştirmek için gereken güce sahipsin demektir. Fakat önce seni kısıtlayan düşüncelerinin farkına varmalı ve onlardan kurtulmalısın. Eğer başka birini uçarken gördüysen bu, o kişiye özendiğini gösterir. Bu insandan ilham alabilir ve onun beğendiğin özelliklerini kendinde geliştirebilirsin. Uçarak göğe yükseldiysen gerçek hayatta da yükseleceksin. Bu yükseliş kariyerinde, özel hayatında veya ruhsal dünyanda gerçekleşebilir. Uçarken düştüğünü görürsen büyük beklentilerle başladığın bazı işler umduğun gibi gitmeyebilir. Dikkatli olarak zararı önleyebilir, en azından minimuma indirebilirsin. Rüyanda biriyle birlikte uçtuysan bu kişi her zaman sana destek olacak, güvenebileceğin biri demektir. Ancak bir kişi seni huzursuz edecek şekilde takip ediyorsa bu insandan gerçek hayatta da uzak durman yararına olabilir. Eğer kuşlarla beraber uçtuğunu gördüysen yabancı bir ülkeye gidecek ve orada pek çok yeni arkadaş edineceksin. Bir evden başka bir eve uçtuysan tebrikler. Bu yakında evleneceğin anlamına gelir. Rüyanda uçmak istemene rağmen uçamadıysan hayattaki seçimlerini sorgulamalısın. Seni tatmin etmeyen bir işte çalışıyor veya sevgisiz bir ilişki yaşıyor olabilirsin. Uçmak istiyorsan değişim zamanı. Uçak, helikopter, hatta araba veya bisiklet gibi bir araç kullanarak uçman seni kısıtlayan bazı engeller olduğunu ama bunları aşmak için gereken maddi ve manevi araçlara sahip olduğunu gösterir. Eğer bir hayvanın üzerinde uçtuğunu gördüysen doğal içgüdülerini bastırıyor olabilirsin. Daha coşkulu bir yaşam için içgüdülerine kulak vermeli, en derinlerde yatan arzu ve ihtiyaçlarının farkına varmalısın. Rüyalarına giren anlamını merak ettiğin her şeyi yorumlarda yaz ve kanalımıza abone olmayı unutma. Herkese tatlı rüyalar.